Bu kedi bir ramen restoranı açar. Ancak eriştelerin içine kedi tüyü düşmesini önlemek için bir insanı işe alır. İş görüşmesi oldukça kısadır. Sorulan tek soru, adayın kedileri sevip sevmediğidir. Ancak Lisa aslında köpekleri tercih ettiğini söyler. Herkesi şaşırtan bir şekilde yine de işe alınır. Görevi oldukça basittir. Restorandaki kedileri taramak. Restoranın özel hizmeti miyav miyav servisi olduğu için müşterilere insanların hizmet etmesi mantıklı olmazdı. Ancak kediler tüylerinin yemeklerin içine düşmesinden endişeleniyorlardır. Birbirlerini tarayarak yardım etmeye çalışsalar da bu tamamen işe yaramaz. Bu yüzden müdür Lisa'yı işe almıştır. Tam o sırada sorun çıkarmak isteyen bir müşteri gelir. Kasesinde kedi tüyü olduğunu iddia ederek müdürü çağırır. Müdür ilan panosunu işaret ederek ramenin içinde kedi tüyü bulunma ihtimalinin açıkça belirtildiğini söyler. Ancak adamın tek derdinin onları dolandırmak olduğu bellidir. Patron paniklemez. Çünkü restoranda büyük bir kedi koruma görevlisi vardır. Adım Mary'yi görünce çok korkar ve daha fazla sorun çıkarmadan kaçar. Ancak adam gittikten sonra Mary duygulanır. Çünkü aslında o da çok korkmuştur. Lisa'nın onu tarayacağını duyunca hemen neşelenir. Görünüşe göre her ne kadar sert görünse de aslında yumuşak kalpli ve ürkek bir kızdır. Aynı akşam müdür tüm personeli Lisa ile tanıştırır. Lisa'yı daha da şaşırtan şeyse mağazanın çalışanlarına sadece mamayla ödeme yapması ve aynı zamanda bir de sözleşme imzalatmasıdır.